Evet, şimdi desenin hemen altından sert bir şekilde, net bir şekilde boyamasını yaptım. Tüm desenleri bu şekilde, bunun da diğerlerinde 4 adet desenimiz var. Şu şekilde boyamalarını gerçekleştireceğim. Daha sonra o aşamayı da göstereceğim size. Sünger tamponla yine tamponlayarak vardan yoka doğru bu gri mavi rengi aşağılara doğru yedirerek yavaş yavaş yok etmeye başlayacağım. Böyle tatlı bir degrade adını verdiğimiz koyudan, sertten yumuşağa doğru, koyudan açığa doğru bir geçişimiz olacak. Ondan sonra 4 desen içinde bunu yapacağım. Daha sonra kuruyacaklar tabii ki. Ondan sonra sırlamasını yapacağım. Sırlamayı da hafif püskürterek ilk katını yapıyorum ki yapmış olduğum mavi açılımlar oraya buraya bulaşmasın fırça darbeleriyle diye. Şu şekilde boyuyorum. Daha sonra desenin içerisini de çok açık gri maviye boyayacağım. Renklendireceğim. Şu şekilde desenlerin içerisini de boyuyorum. Ondan sonra pişireceğiz tekrar. Tekrar bir fırın yanıyor diyeceğiz. Ve siz izleyeceksiniz. Tekrar görüşmek üzere.